Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar.
Kendi içini temizleyemediyse insan ne yol bulabilir ne el bulabilir. Hakikatten kaçtıkça insan taşlan, çakıllan dolar yolları. Haktan hakikatten uzaklaştıkça çalılar, dikenler kaplar. Her nefeste batar o çakıllar, dikenler. Her nefeste daha çok acı çekersin.
Benden önce bu iki mağara adamını mı program yapmak için çağırdınız?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Terbiyene tak.
Hiç. Bizim mağara adamına benzer bir yanımız mı var?
Rekabetçi serbest piyasa ekonomisi denilen bir şey var ya.
Şunun konuşmasına, laflarına bak hele. Vallahi bu tıpkısının aynısı sen olmuş kerata, yemin ediyorum.
Alemin akıl küpü.
Üç tane vardı Ciritçi Abdullah. Aynı atanın, aynı ananın evladı. Üç bülbül.
Elif hemşire yetiş. Ne oldu? Doktor Kenan. Doktor Kenan hiç iyi değil. Ne oldu Kenan'a?
Ne oluyor ya?
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.
Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.